Merhabalar. Valla e, dedik ki her gün yemek dağıtıyoruz, dağıtıyoruz biliyorsunuz. Dedik ki bugün bize kim et verir de biz bu etleri gideriz e, köydeki kardeşlerimize yapar, ellerimize dağıtırız. Sağ olsun e, yine bizim gibi Antalya İyilik ve Destek Derneği e, e, Eylül ablamız e, bize duyarsız kalmadı. Onlara e, bir sponsorun on beş tane payı olduğunu, e, bunu almam konusunda beni aradı. Ben de gittim onları aldım. Şimdi e, biliyorsunuz oradaki çocukların e, pek ağız sağlıkları yerinde olmadığı için ben de bunları kıymaya çevirdim. Şu şekilde bu şekilde yapacağım. Kıymalı, e, e, yanında ayranı suyuyla beraber akşamleyin dağıtacağım. Emeği geçen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Antalya İyilik e, Destek Derneği'ne de çok teşekkür ederim.